Ben Yıldız teyze Faryalı, yani yönetim kurulu.
İnşallah seni abimle toplantı odasına kapatırız da neticesini herkes görür.
Ya var ya sen körsün ha. Gerçekten kalıcı körlük var sende. Faryalı abinin bana ne kadar değer verdiğini asla göremiyorsun ya.
Sizin iş boş konuşma üzerine mi birader ha?
Bak bu esprilerine gerçekten gülmek çok istiyorum. Hani üzülme istiyorum ama yapamıyorum be kelebek.
Devam et. Olmayan I Q'un yükselir. Devam et.
Canım.
Bak birader canım manım.
Çıtırık.
Ne haber Aslı?
Faryalı burada mı?
Aa sen hala öyle mi hitap ediyorsun?
Ya sabır.
Yani şeysisin ya o yüzden.
Tamam Uzay, hepimiz neden sorduğunu anladık. Tamam, sorun yok.
Ya vallahi bir şey demeye çalışmadım ya.
Birader hadi bas git git bir hava al yoksa ben havasız kalacağım.
Niye?
İşkenceye dayalı adam öldürmekten hücre hapsi verirler, yıllarımı alır. Anladın mı?
Ön insansın biliyor musun? Yani bir tasarısın. Böyle yapılmaya çalışılmışsın ama olmamış.
Birader elimde sopa var, yürü git diyorum sana, anlamıyor musun?
Ya var ya iyiliğin yaramadığını şimdi daha iyi anlıyorum ya. Sana da aşk olsun Çıtırık. Ya onca laf söylüyor, hiç karşı bile çıkmıyorsun. Tam tersi onaylıyorsun ya. Çek şunu, bitir her tarafı.
Haklı ya, çok sert konuşuyorsun.
Ya bırak. Az bile.
İyi biri olmaya çalışıyor, destek vermek lazım.
Aman. Sen niye geldin? Kardoların prensesi.
Ya Maya ile pastanede oturuyorduk da abin de gelmek ister mi diye soracaktım.
Ben söylerim, sen geç otur.
Böyle de bir garip oluyor ama Yıldız teyze falan gerilmesinler.
Merak etme sen.
Su ne yapıyor ya?
Babasına gidecekti.
Ha. İyi.
Şşş. Bir kinayeli sordun, hayırdır?
Ne kinayesi?
Kafanda bir şeyler varmış gibi.
Yok ya, nereden çıkıyor?
Bilirim ben senin bu tonlamalarını Aslı.
Ha yok, <laughs> ben öylesine şey yaptım ya tam.
Bir dakika, bir dakika. Su benden bir şey mi saklıyor?
Ya kelebek nereden çıkarıyorsun?
İşte nereden çıkarıyorsun? Yalan söylerken kullandığın en salak cümle.
Oha!
He? Arkasından da bu gelir. Oha! Dua et, öğreneceğim şey büyük bir şey olmasın. Yoksa sana çok fena kızarım Aslı. Tamam.
Allah'ım. Neden Bodrum?
Başlayacağım bu otele de ha. Müşteri yok, her yer pis. Kim pisletiyor abi buraları?
<laughs>